Her versiyonda şu an Ziggs'imizin ultisi gerçekten leşti. Çok dandikti. Ağır ve hantal gidiyordu. O alandan hemen kaçıyorlardı. Çünkü bu alan işaretleniyordu. Şampiyonlar hızlıca kaçıyordu. Şimdi yeni versiyonuna bak. Ultinin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok seri gidecek. Atıyorum. Ne kadar hızlı görüyor musunuz? Bak. Daha verimli. Daha güzel. Daha güzel ısırı var. Daha net gidiyor. İzle. İzle. Daha arkadaşlar normalde Darkin'le konuşuyor muydu? Burada Darkin'le konuşuyor da.
你倒下后就污染了大地，也会令我茫然。可他不曾放弃过你。
Neyse gelince anlarız. Bunu geçelim. Bakın arkadaşlar, büyücüleri artık kolay öldüremeyeceksiniz. Çünkü parçalanmış kraliçenin tacı beni nasıl koruyacak? Büyücüleri nasıl koruyacak? İzle, size eşyalarımı göstereyim. Bu, bu, bu. Üç tane abi.
每个人都有弱点，他们的弱点就是我的目标。
Bakın Garen normalde seni keser. Senin sürümünde keser. Bak.
你真敢逃！
Bak kesemeyecek. Çıkalım. Bak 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 bak. Gördün mü? Ulti yedi lan. Ulti yedi lan Akali. Ulti yedi lan. Ulti ulti. Harika bir eşya. Harika bir eşya. Bakın bu canlıyım. Artık öldürür değil mi?
我 到 这儿来不是来交朋友的，努力跟上我。
Patlattı patlattı patlattı. Mejan'ın e, parçalanmış kraliçenin tacını patlattı pardon.
的敌人，这么多的刀子。
E, yanlış yaptık. Bakın şu özellik geldi.
对手大招已使用。
Emojileri artık konuşuyor. Para paralar. Bekle. Kuleler çok zayıflamış. Normalde bunu durdurup kim alır desem herkes yüzde doksan Garen alır, Garen tekler. Katarina, Akali, Vex, Ahri gibi kırılgan büyücüler bu canda yaşama şansı yok arkadaşlar. Oynama şansları yok. Gidecekler gri ekranı görecekler. Ama gelin bakın ne oluyor eşya yüzünden. Gerekiyor. Ultiydi lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Kafasına ulti yedi Akali lan. Eski versiyonda, şu anda senin oynadığın versiyonda ki burası P B. Tek yersin lan. Tek yersin.
我到这儿来不是来 交朋友的。
Yine yedireceğim. Çok hoşuma gidiyor ya ulti yemek. Ulti yemek bir defa bu kadar hoşuma gitti ya. Normalde <laughs> ana bacı Garen'e söveriz. Ulti yeme, ulti at bana Garen. Garen bana ulti at hadi. Sik beni. Hadi Garen. Çünkü savaşmıyorum arkadaşlar. Patlıyor. Savaşacaksın.
你真敢逃命的！
Öldüm. Ya müthiş bir eşya. Ben size bombardıman ve statiğin kaldırıldığı, ikisinin de bunda birleştiğini söylemiştim ya. Bakın.
扬帆，起航。
Gördünüz mü? Biraz sonra dalıyor. Silahlar sapsarı olacak. Hazır ol. Hazır ol. bir, iki, üç, dört. Hop.
没问题。
Bir daha. Statik çalışıyor.
没有猎物就没有报酬。
Hop. Aynı anda statik gibi. Statik bir daha çalışsın. Hop. Peki.